Değildi.
Family in your head, in your head, they are fighting with their tanks and their bombs and their bombs and their
Ellam B Prime ile abone olduğun çok sağ ol. Gürkan 3 atıp sad demiş, teşekkür ederim. Quiter Mask Prime ile, Alfa Ezar Prime ile, Baran 10 TL onu okumuştuk. Devam.
guns in your head, in your head, they are crying.
In your head, in your head, zombie, zombie, zombie.
Yapıyor ya.
Kaşa çizik.
Çizik müzik atmam.
He. Bir dakika, ben sıkıntıya girdim yine. Baba kaç.
Övünç S'ye gene abone olduğun çok sağ ol, hoş geldin.
Lan bu ne biçim ses? Git.
Kanka bu adam.
Ali'cim.
Oğlum,
Lan onu bırak. Adam silahını at gidip öleceksin dedi lan bana. O eli verdi lan en başta.
Oyunun başında,
Lan Kemal aynı şey dedik salak.
Aynı şey değil, ondan harici bir el daha verdin.
Oyunun başında her şey serbest dedik.
Kemal okey misin?
git.
Yazı tura atıyorsun.
Avantajı bana.
Siktir gitme bak, giderim ama ha.
Git.
Kemal yazı tura atıyorsun. Tura çık. Gel gel. Kemal gel kanka. Kemal gel.
Gel amına koyayım. Git deyince de gidiyor ya.
Sinek ilacı getirdim. Bu. Yapıyor mu yapmıyor mu?
Sinek ilacı.
Hani ölürsün ya.
Ojizeo Prime ile ikinci ay. Eyvallah, çok teşekkür ederim desteğin için.
Bir gün mega zeka akrabalardan aşıda kullanılan zayıflatılmış virüslerin üretimi için kullanılan hücrelerin kadın bireye ait olduğu durumda virüste kadın DNA'sı olabileceğinden aşı uygulanan erkek bireyi eşcinsel yapabileceği iddiasını duymuştum. Düşünsene aşı oluyorsun, yolda böyle minibüstesin, bir anda tesbih sallarken böyle tesbihi yere bırakıyorsun, mahalleye geldiğinde Faruk abi götten s**k beni diye bağırıyorsun. <laughs> Nasıl böyle bir şey olabilir ya?
Neyse. Neyse ulan ya Ferit.
Tamam kanka gel Pro Clubs oyna.
Komşu çocuğu gibi.
Gel şey oyna bak bizimkilerle.
Yok kanka.
Gel kardeş de oynasın Ferit.
Seni yenmek istiyorum.
Oynat, arkadaşınla oyna. Niye böyle yapıyorsun sen?
İstemiyorum.
İstemiyorum diyor ya bir daha.
Oğlum bak chat yazıyor, ayıp lan. Oğlum misafir çocuğu gibiyim. Geldim bir kere bile yayınını almadım.
Sonra oynatırım ben sana.
Hayır, arkadaşınla da oyna.
Oğlum lan oynat koyayım, ne olacak? Bir tane tuşa basacağım lan.
Chat'te bilmiyor ki ne dediğini.
Büyük yanlış. Ama oraya atla.
Evet. Şey.
Aynen. Ben de o malım ya, ben yerim onu zaten ben aynen.
Demek piyonu istiyorsun ha. Tamam.
Bana böyle Queen's Gambit team versene.
Saniye de manyak amına koyayım.
Vereyim mi? Kaleyi hiçbir zaman filin çaprazında koymamalısın.
Sen de atı hiçbir zaman at gibi oynamamalısın. Şahmat.
Aman tanrım! Nasıl oldu? Öteki atımın bacağı kırılmış, o yemedim.
Koptum
Bir dakika yapacağım arkadaşlar. Kolay lan, bir şey yokmuş bu arada. Harbiden ben de sinir oldum şimdi. Bununla bunu yaparken bununla bunu yapıyor. <laughs> Buna koyayım. Bak şöyle. Bu zor. Hop. Ah, hop. Ah,
Yok be abi. Hepsi kolay.
Ay. Dur. Yap. Ay ananı tamam. Bak sesle sürekli söylesem yaparım. Şu, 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 şu. Yanlış mı yapıyorum?
Ben de yapamıyorum. Niye yapamıyorum?
Neyse.
Efendim? Buna ne oldu yine?
Cellat mı geldi? Cellat mı geldi? Buna gireceğiz bu arada. Öyle bir düşüncemiz var şu anda. Karakter oluşumunu yapıyorum kafamda. Kafada böyle bir karakter oluşturup buna gireceğiz.
Vur yatı gelsin. Vur yatı gelsin.
Bana demiş ki Twitter'dan bir selam yazmış, bir de altına da lez misin yazmış. Ben de hayır lazım yazdım. Çok gülüyorum kendime.
İsmi belli mi? İsmi JROKEZ.
İşte dikkat etmedim anası nereye attığına bakmadım gidip yani.
Kero'nun küçük şeyi 5 atmış abi. Kero
JROKEZ Hero.
Gerçekten Lucius ne dememi bekliyorsun?
Ama soy ismini daha bulamadım. Soy ismini bulacağım.
Ne dememi söyle.
Efendim Tetten diyorlar. Yeni nesil buna törtten diyor.
Netten?
Törtten diyorlar.
Tetten ne lan?
Efendim ben açıklamak isterdim ama açıklayamıyorum.
Yeni
Açıkla.
Efendim Eray değil mi o açıklasa daha iyi olur efendim.
Kulağıma fısılda.
O daha tecrübe.
Kulağıma fısılda.
Fısıldayım efendim. Yanlış anlamasınız efendim. Arka oturma bölgesi var efendim. Ne diyoruz oraya?
Götten giriyor efendim, götten.
Evet efendim, götten.
E bunu biliyorum. Babanın tabiri bu.
Evet efendim.
Arkadaşlar abone olmayı unutmayın.
Bak bak.
Benim pastayı mı böldüm? Hayır, Eray benim pastamı böldü. O başka platformdan geldi buraya. Ben zaten...
Oy! Hadi lan Eray, başka platformdan gelenler başka platforma o zaman. Hadi.
Oraya gittik beraber piknik yapalım falan diye. O an yakınlaştık falan. İlk kez böyle heyecanlı işte bir şeyler yapacağız edeceğiz falan filan. Size bütün olayı
Ben hiç gitmedim oğlum. Ben hiç gitmedim.
Anlatıyorum. İndirdin. Sevişmeye başladın. Bak saniye sayıyorum. Hazır mısın? 1, 2, 3, 4. Aşkım. Bitti.
Allah'ım sen her şeyin en iyisini bilirsin.
Biz bu hikayeyi niye dinledik? Ananı avradını. Biz bu hikayeyi niye dinledik ya? CS47 5 kişiye abonelik hediye etmiş. Çok çok teşekkür ederim CS47 abonelik hediyelerin için. Hepiniz hoşlar getirdiniz arkadaşlar. Requiem RS, Rambo TV 26 ay, Doktor Manifest 2. ay, YDMBSN 1. ay, The Demko 8. ay. Çok teşekkür ederim CS47. Çok sağ ol. Hoş geldin kral.
Tamam beyler, anladık. Damla çok güzel. Melih çok tatlı. Berk çok yakışıklı. Alp İşte biz bu çocuğu muyuz?
Bir 6000 olur muyuz?
Bize de bir şeyler söyleyin artık, yeter ya. Yani bıktım.
Bir saniye. Annem neden masaya kondu şimdi?
Güzel videoya benziyordu. Aa, eski sevgilim.
Yapma be abi.
Süper.
Ya biz neyiz böyle ya?
Ya var.
Spike Eylül çözsün, MVP olsun. MVP'lik gitsin.
Hayır. Hayır.
Ortadan pikledim işte. Ucundan piklemem lazım.
Ayakta kalan son oyuncu.
Anla ki be bro. Hey, küfür yok.
Burç abi, bir yayıncıya küfrettim. Sonrasında eşeklik ettiğimi anladım. DC gittim, özür dedim. Bana attılar. Sence ne yapmalıyım? Pardüse ile sıç. Derde bak amına koyayım. Banını mı açtırayım? Hangi yayıncı? Abi Julietta diye bir yayıncı. Dur bakayım. Çalıyor. Alo. Julietta, bizim bu Selçuk 03TR 03'ü banlamışsın. Küfür mü etti? Ya ben onun kulağını çekeceğim. Onun banını kaldır ya. Ha, ne dedin o işe? Kaldırmam diyor. Ya beni kırma. Benim hatırım için. Kaldır işte bir. Bak şöyle yapalım. Nerede o? Selçuk 03TR 03. Ben kendi kanalımdan şu an banladım onu. Sen senin kanaldan aç. Hadi tamam. Hadi görüşürüz. İyi yayınlar, eyvallah. Tamam, hallettim.
Aboneyim lan, o abonelik şeye çıkmamış bende daha. Basın hadi. JROKEZ Sentai varken satranç. Oğlum ya, Rekaptus'un attığı yetmiyormuş gibi bir de şeyle uğraşıyorum.
Oğlum ya.
Twitch'ten bosslarla uğraşıyorum ya. DNZ FTF Prime ile abone olduğun için çok sağ ol, eyvallah.
Anamın amın anım anım.
Anamın amın amın
anım anım anım. Anamın amın anım anım.
Anım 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 anım.
Yerdeki kettle'ı bir alayım ya.
Perdeyi düzelt. Perdeyi düzelt.
Ustam, ustam.
Ne oluyor?
Ustam. Oh wow. Oh, öldüm. Orospu evladı.
Şu an ballı hardallı gong için götümü veririm.
Yok anasının Ahmet.
Aşırı çekti canım. Aşırı ya hangi şerefsiz yazdı onu chat? Banlasana onu. Siktir git ya. Çık siktir git lan chatten. Yavşak.
فكل شيء يحيا بالأمل. فلننسى ما فات ونبني لنا مستقبلا أفضل.
Ya bir kalk git ya. Soner abi ne yapıyor ya?